Havaların ısınmasıyla birlikte sıra geldi ilkbahar yaz modasının nabzını tutmaya. Genç model Betül Kahraman'ın üzerindeki sarı elbiseyi görüyorsunuz değil mi? Dikkatli bakın çünkü bu yılın favorisi olacak.
Betül arkadaşımızın üzerindeki kıyafet bu sene en moda elbiselerden biri olacak. Çünkü peplum elbise olduğu için peplum tarzlar 2014'te bayanların en çok giyeceği tarzdaki hem tişörtleri olsun hem elbiseleri olsun aşırı derecede moda. Özellikle renkler olarak da bu tarz böyle sarı gibi daha cafcaflı, daha böyle albenisi olan renkler bayağı bir moda olacak. Çünkü artık yaza giriyoruz, zaten kışta yaşamadık. Yaza girdiğimizden dolayı bu yaz daha çok mesela böyle sarı gibi neon renkler, mesela turuncu gibi, pembe gibi daha farklı renkler de bayağı moda olacak.
Ekranda gördüğünüz bu kombinasyonda bayanların günlük hayatlarından bir numaralı tercihi olabilir. Hatta güzel bir kolyeyle imajınızı tamamlayabilirsiniz.